Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlarken dün yitirdiğimiz Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Durbay'a Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Dört yıl önce ülkemizdeki ucube rejimin mümessili faiz sebep enflasyon sonuç dedi, ekonomiyi uçurumun kenarına getirdi. Seçim geçti, bu sefer faize zirve yaptırdı. Bir verenden bir daha vergi aldı. Emekçiyi, emekliyi, memuru, esnafı, çiftçiyi hayat pahalılığına ezdirdi. Açlık sınırının altındaki asgari ücret çalışanların yarıdan fazlasının içine düştüğü bir kapan oldu. Ama millet cefayı çekerken kur korumalı mevduat sahipleri paralarını tıkır tıkır aldı. Tarihin en büyük servet transferi gerçekleşti. Faizciye ödenen para rekor kırdı. Yandaş zenginleşti, millet yoksullaştı. Saray hatalarının faturasını bir kere daha milletin sırtına yükledi. Rasyonel politikaların sapı tanesinden fazla çıktı. TÜİK enflasyona bahar makyajı yapıyor ama tarlaya, tabelaya yazdığı enflasyon düş, enflasyonu düşürse de milletimizin yaşadığı enflasyon düşmüyor. Kasım'da İstanbul Ticaret Odası ve Türk İş gıda fiyatları arttı derken TÜİK azaldı diye veriyor. Hekimden değil çekenden sor demişler. Vatandaş çarşı pazarda taneyle gramla alışveriş yaparak tenceresini kaynatmaya çalışırken TÜİK makyajlı enflasyonuyla milletin kesesine musallat olmaya devam ediyor. Değerli milletvekilleri, hukukun ve öngörülebilirliğin yerini keyfiliğin aldığı asalak bir düzende yurttaş kendini vampirlerin sofrasında bulur. Tek kişilik rejimde ülkede hukuk yok. Saray hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye'yi dokuz yılda on dokuz sıra birden geriletti. Güven yok. Türkiye Sosyal Güven Araştırması'nda dünyada en son sıraya düştü. Gelir dağılımı bozuk, üyesi olduğumuz O E C D içinde gelirin en adaletsiz dağıldığı üç ülkeden biri oldu. Servet dağılımı bozuk, küresel servet raporuna göre ülkede servet giderek mutlu bir azınlığın elinde toplanıyor. Vergide adalet yok. O E C D içinde mal ve hizmet üzerinden alınan vergilerin payının en yüksek olduğu üç ülkeden birisi biziz. Buna rağmen hükümet dolaylı vergilerin payını önümüzdeki üç yıl boyunca yüzde altmış beşte tutmakta, zenginden vergi almak yerine fukaranın bir tas çorbasına göz dikmekte kararlı. Bütçe millete değil yandaşa harcanıyor. Vergi gelirleri iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı arasında ikiye katlanıyor ama artan vergi gelirinden eğitim, sağlık, sosyal korumaya giden paylar düşüyor.
Açlıktan bayılan çocuklara okulda bir kap yemek verilmezken, ülkenin emeklileri Ulus'ta günlüğü iki yüz liralık banyosuz, mutfaksız odalarda hayata tutunmaya çalışırken, saray milletin vergisini lobilere, yandaşlara peşkeş çekiyor. Yılın on bir ayında faize giden para yüzde altmış iki artarak iki trilyon liraya dayanmış. Koyu müteahhitlerine verilen garantilere seksen dokuz milyar lira ödenmiş. Buna karşın çiftçiye ve esnafa ödenen destek ise yüz yetmiş altı milyar lirada kalmış. Milyonlarca çiftçi ve esnafa reva görülen bir avuç lobiye ve yandaşa verilen paranın onda biri bile değil. Saray fukaranın tavuğunu rantiyelerin faiz lobilerinin folluğuna yumurtlatıyor. Hükümetin faizi arttırıp kuru baskılayarak sıcak paracılara davet çıkarma stratejisi ters tepti. Yedi nüfuslu haneye üç buçuk tayın, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul hesabıyla mutfakta yangının sönmeyeceği bir defa daha görüldü. Değerli milletvekilleri, geleceğe umutla bakmak, milletimizi feraha çıkarmak için gençlerimizin gelecek hayallerini yeniden bu ülkemizin güzel toprakları üzerinde kurmaya başlaması için gömleğin ilk düğmesini doğru iliklemek gerekiyor. Bu da şu: güven ve umut vermeyen bu hükümetten sandık yoluyla hemen kurtulmamız gerek. Çünkü yaşadığımız hayat pahalılığının sebebi olanların çözümün parçası olamayacağı açık. Sonrasında bize düşen ise millet